4 saatlik altın inceleyelim. Şimdi aşağıdaki destek bandı olan 2580'den aldığı tepkiyle ufak ufak artık yükselişine geçti. Ve zaten hareketli ortalamalarını kırıp onun da üstüne geçti. Şu anda yükseliş devam edebilir. Aşağıdan sadece onay alabilir. Sonrasında ise tekrar direnç bandı olan 2718-2726 seviyelerine kadar yükselişleri görebiliriz. Aşağıda ise ilk destek noktamız 2666, sonraki hareketli ortalamaların birleştiği yer olan 2645 seviyelerine kadar düşüş görülebilir. Orayı kırması halinde tekrar alttaki destek bandımı deneyebilir. Fakat şu anda yükselişlerin devam edebileceğini düşünüyorum ben. İlk etapta dediğim gibi bizi bekleyen nokta 2726. Buranın da yukarı yönlü kırılımında bir sonraki ikinci direnç bölgemiz olan 2790 seviyelerine kadar da kırılım geldiğinde yükseliş görebiliriz.